Bir özelliğim var. Ben bazı müzikleri dinleyince müzik kulağım olduğu için bu bir şarkıyı kulaktan çıkartabiliyorum. Ama teker teker tuşlarına basmam lazım. Çünkü biliyorsunuz ki bütün öğretmenlerim taşındığı için nota bilgim azaldı ve bu yüzden fazla nota bilmiyordum. Eğer bir şeyi dinledikten sonra hemen basar ve çalardım. Ama tüm tuşları böyle basıp çalmam lazım. Şimdi benim çok sevdiğim bir çocuğun, çocuğun reklamı var. Ama çok saçma bir şeyler açıldı. Hı. Açılacak mı?
Evet, hazır mısın Bager?
Şimdi bunu ben bu çocuğu gerçekten çok seviyorum.
Son.
Çünkü göremiyor ama gene de çalıyor. Ben bu yüzden bunu seviyorum. Şimdi Haluk abinin çaldığı piyanoyu, Bager'in çaldığı şeyi ben kulaktan dinledim. Ve çalmayı deneyeceğim. Ama tabii teker teker tuşlara bastırmam lazım.
Birlikte güzel. Haluk abi.
İşte şuradan başlıyor. Şunu şimdi bir dikkatlice dinleyin.
Birlikte güzel çaldılar ama asıl kalbimizi çaldılar.
Bekle, daha değil. Daha değil burada.
Bager, Haluk abisi, Haluk Levent'in
Tabii iki tane piyano olduğu için ben bir tanesini çalacağım. Pek benzemeyecek ama elimden gelen işte.
getirense Vodafone beş G'nin eş zamanlı getirense Vodafone beş G'nin eş zamanlı bağlantı teknolojisi.
Şimdi şu daha değil. Şimdi şunu dinleyin.
Üç, dört. Bager notalara bastıkça beş G'nin eş zamanlı bağlantı teknolojisiyle Haluk abisinin tuşları da aynı anda hareket ediyor. Haluk Levent'in notaları ise Muş'ta. Bager, Haluk abisiyle sanki aynı sahnede aynı piyanoyu çalıyor. Tam hayal ettiği gibi.
Şimdi bir de deneyelim. Şimdi, şimdi her notaya basın. Bekle, bu. Bu benziyor. Buna uyan bir şey buldum. Ama birazcık da şey yapmam lazım. Şimdi bir de çalmayı deneyelim. Biraz deneyeceğim. Başla. Ha, tamam.
Tamamdır, başlıyoruz. Son, iki, üç, dört. Tamam, başla. Bence oldu.